Ya ne güzel. İlk defa kalabalık bir iftara geldim.
Ha, bizim de öyledir. Maksat Ramazan'ı beraber karşılamak işte.
Herkes mi bir şey getiriyor?
Ha, herkes bir şeyler getirir karınca kararınca işte. Maksat beraber iftar açmak. <laughs> Bak mesela bizim Kadir her sene pide getirir. Biz de pide getirmeyiz işte o yüzden.
Bir kurtulamadık senden. Baban da iftara gelmez inşallah.
Bana bak, ben senin o ağzını var ya kızgın maşayla yakarım.
Ya Hatice teyze senin nasıl bir hayal dünyan var ya? Kızgın maşayla ağzımı yakmak nedir ya?
Göstereyim mi ben sana?
Yok. Tarık nerede?
Tarık mı? Ay Süleyman emmi onu acil çağırdı. Sarı kız doğuruyormuş. Ona gitti, gelecek inşallah iftara. Ay kız Lütfiye hoş geldin. Ay Lütfiye sarmamı yaptın.
Sarma yapsın diye haber yollamışsın ya Hatice, yaptım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Ellerine sağlık. Var ya öyle bir sarma yapar ki ellerini falan yersin yani.
Sağ olasın. Misafirin pek güzelmiş. Hanım bir kıza benziyor.
<laughs> Öyle öyle.
Hanım. Bu mu hanım?
Yakında belli olmaz Zembilli'ye de artık kalıcı olarak gelebilir. Değil mi? <laughs>
Boyu boyuna huyu huyuna diyorsun öyle mi?
Diyorum vallahi. Siz ne laf dinliyorsunuz? Girin içeri hadi.
Galip, o ne ya? O kadar hurmayı kim yiyecek?
Herkes nasibini bir yesin hele muhtarım. Kalan olursa o da başkalarının nasibi demektir.
Rica ederim hadi.
Lütfiye sarma yaptıysa ben biraz alırım.
Yok keçili emmim yapmaz mı? Ben sana fazla fazla getiririm.
Ah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Karabiber var mı?
Şunları da bırakayım, karabiberi hemen getiriyorum.
Mevlam iyi ki yaratmış Ramazan'ı. Gene bereketiyle geldi mübarek. Ha?
Bereket derken yemekten içmekten bahsetmiyorum ha. Baksanıza şu yüzlere, şu muhabbete.
Ablalar ekmek getirmemişler ki onlara da.
Ah, iyiliğin hissiyatı açmış yüzlerinde. Sanki insanlığın baharı gelmiş gibi.